Koştururken birileri de akla ziyan iddialarla, çocuksu davranışlarla kendi kalibrelerini sergiliyor. C H P'nin başındaki zat son günlerde terör örgütünün güdümündeki parti ile kurduğu sıkı fıkı ilişkilerin de etkisiyle olsa gerek, kamu görevlilerini tehdit etmeyi, kamu kurumlarını basmayı, bir çeşit siyasi eşkıyalık yapmayı iyice alışkanlık haline getirdi. Önce Merkez Bankası'na randevu istedi. Merkez Bankası kendisine randevuyu verdi. Gitti. Kendisi brife edildi. Fakat çıktı. Çıktıktan sonra da yalan yanlış birçok şeyleri anlattı. Dürüst değil. Kalibresi bozuk. Cins, cibiliyet bozuk. Böyle bir durum yok. Arkadan İstatistik Kurumu'ndan randevu istedi. Tabii İstatistik Kurumu randevu vermedi. Ne dedi? Dedi ki siz imtihanı kaybettiniz. Niye? Merkez Bankası'na gittiniz. Orada içeride başka, dışarıda başka hareket ettiniz. Dolayısıyla İstatistik Kurumu sır bir kurumdur. Siz burada da aynı yollara başvurursunuz. Talebiniz neyse bize bildirin. Biz sizin talebinize gerekli cevabı veririz dedi. Ve bunlar kalktılar, İstatistik Kurumu'nun önüne geldiler. Orada gösteri yaptılar. İçeri giremediler. Şimdi bir süredir helalleşme ve benzeri söylemlerle kendini ne kadar demokrat, özgürlükçü, kucaklayıcı göstermeye çalışırsa çalışsın, başında bulunduğu partinin genlerindeki faşistlik bir noktada işte böyle hortluyor. Sosyal medyadan yarın şuradayım diyerek kapısına dayandığı kamu kurumlarına emrivaki ile gittiği için tabii olarak kapıda kalıyor. Bunun son örneğini Milli Eğitim Bakanlığı'nda yaşadık. Halbuki aynı partinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Eğitim Komisyonu üyesi olan milletvekilleri davet edildikleri yirminci Milli Eğitim Şurası'na katılma tenezzülünde bile bulunmadılar.
Aynı şekilde meclis açıldıktan sonra da eğitim meselelerini görüşmek üzere komisyon üyeleri bakanlığımıza davet edilmişlerdi. Bu davete de sadece C H P'li milletvekilleri iştirak etmedi. Milli Eğitim Bakanımız çeşitli vesilelerle sık sık meclise gidiyor. Kendisine orada da her zaman ulaşmak ve konuşmak mümkündür. C H P'nin amacının Milli Eğitim Bakanlığı'na gidip orada bakanla ve bakanlık bürokrasisiyle eğitimimizin meselelerini konuşmak, görüşmek olmadığını göstermeye sadece bu örnekler bile yeterlidir. Kendi evladının evine bile haber vermeden, karşı taraftan davet almadan gidemeyen C H P'nin başındaki zatın bu eşkıyavari baskınlarla derdi kamu kurumlarından bilgi almak değil, orada kaos ve kargaşa çıkarmaktır. Bay Kemal, bak devletin kurumlarını yozlaştırmak, yıpratmak asla mümkün değildir ve bundan sonra devletin kurumlarına da böyle rastgele gidemeyeceksin. Bitti artık. Her şeyden önce devletin kurumlarına gidebilmek dürüstlük gerektirir. Sende bu dürüstlük yok. Sana bugüne kadar yeri geldi savunma bakanlarımı gönderdim. Yeri geldi Dışişleri Bakanımı gönderdim. Gidin brief edin, bilgilendirin.